Deprem anında ben evdeydim. Yani bir salladı bir vurdu, ondan sonra tekrar devam etti. Şiddet, bu sefer şiddetlendi. Eşyaların e, töküldüğünü gördük. Bu sefer hani panik yapmamak için bekle, beklemekte kaldık. Fakat şiddetliydi. Bekledik, deprem bittikten sonra kendimizi dışarıya attık. Hatta sofra da yerde kaldı. Yani sofrayı da yani kaldırmadık. Eşyalarımız, eşyalarımız halen daha içinde. Yani bir çöp çıkaramadık. Çocukların elbiseleri, çocukların okul elbiseleri, çocukların kitapları içeride. Hani bugün ben büyük çocuğum okula gitti, elbisesi gitti, kitapsız gitti. Yani e, mağdur kaldık. Dün gece de yine mağdurduk. Gittik akrabalarda kaldık, TOKİ'lerde kaldık.
Sekiz defa evden açık kapının yanına gittim. Bak bunun odasına.
Yani devletimiz hemen geldi, bak gördüğünüz gibi hemen şeridi çekti. Bizi yani güvenli alana koydu ama gece bize yani mağdur kaldık. Hani bir yerde e, misafirlikte kalıyoruz. E, yani şeydir, eşyalarımız içeri, eşyalarımızı çıkarmak için de e, yetkililerin, yani yetkililer geldi baktı. Yine tekrardan yine gelecekler, yine bakacaklar. On, onların eğer izin verirlerse kontrol altında bir şekilde inşallah çıkaracağız yani eşyalarımızı.
Dün deprem anında işteydim, çalışıyordum. O esnada deprem olunca bir anda şoka girdim tabii, çocuklar evdeydi. Ondan sonra telefonları aradım, herhalde o telaşla telefonlar yukarıda kalmıştı. Ulaşamadım, işten ayrıldım, geldim buraya. Burada da herkesin burada perişan halde olduğunu gördüm. Mağdur bir şekilde bekleyişte be- bekliyorlardı. Ondan sonra devlet yetkilileri geldi çevre şehircilikten. Gözetim yaptılar. Ondan sonra şerit altına aldılar. Güvenliği sağladılar. Ama şimdi şu anki durumumuz içerideki eşyalarımız, çocukların mağduriyeti bu. Eşyalarımızı bir an önce içeriden çıkarma telaşındayız.
Polisler var diye ben getiriyorum.
Evimiz olmadığı için misafirlikte kalıyoruz. Kira kira telaşına düşmüşük. Kiralık ev bakıyoruz da bu depremden sonra kiralar biraz daha rayiç fiyatlara yükseldi. Ondan dolayı biraz mağduruz. Devletimizden bize bir an önce bir yardım etmelerini talep ediyorum.
Allah day, bak burası hepsi eski.
Deprem çok hafif hissedildi. Bir yandan baktık hızlanmaya başladı. Baktık başımıza böyle tozlar falan geliyor. Duvarlardan sesler geliyor. Böyle çat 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 çat. Nasıl kaçacağımızı şaşırdık. Ben kaçarken ayağımı burktum. Yeğenlerimiz bir yandan kurtarmaya çalışıyorum. Kız kardeşim bir yandan bağırması, bir yandan telefonların içeride kalması. O esnada büyük bir korku yaşadık. Dedik ki bina başımıza çökecek. Yani bir an önce kentsel dönüşüm girse, yani bu dairelere bir el atsa insanlar çok ferahlığa çıkacak.
Git yanına git. Bak alttan kolun bak yukarı kadar çıkıyor.